Damdan düşen program Sesli Rehber devam ediyor.
Evet, Sesli Rehber devam ediyor. Sevgili dostlar, bugünkü son bayram sohbetimizi bir geleneği yaşatarak yerel bir oyunla evrensel bir sanatçı olmanın en güzel örneklerinden birini veren geleneksel Türk gölge oyunu ustası Hayali Suat Veral'la gerçekleştireceğiz. Kendisi telefon hattımızda. Sayın Veral, iyi bayramlar diliyoruz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Efendim çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dan sevgiler, saygılar. Bütün ülkemizin bayramını şimdiden kutluyorum tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Evet, biraz gölge oyununu tanıtalım. Hemen sonrasında bu arada sizi de tanıtalım sevgili dinleyenlerimize sizin ağzınızdan.
Hı hı. Efendim tabii ki geleneksel Türk Gölge Oyunu'na yaklaşık 32 yıl hizmet etmiş bir sanatkarım.
Hı hı.
Dolayısıyla ahilik geleneğinden geliyorum.
Evet.
Abimden öğrendim. Dolayısıyla gerçekten iyi ki de öğrenmişim diyorum. İşte sizlerin aracılığıyla en azından sesimizi de Türk ulusuna ve dünyaya tanıtmış oluyoruz ve anlatmış oluyoruz bu geleneksel sanatı. Tabii ki önemli bir misyon. Dolayısıyla bu önemli bir misyonu taşımak, bu anlamda aktarabilmek, gençlere sevdirebilmek, çocuklara gerçekten hiç görmedikleri noktada sevdirebilmek bizim için gerçekten çok önemli. İçeriği de tabii ki geleneksel sanatın baktığınız zaman tarihsel boyutu da çok derin.
Bir 700 yıllık geçmişi olduğu söyleniyor, öyle mi efendim?
Yaklaşık 16. yüzyıl ve tabii ki yani köklerimize dayalı bize ait olduğunun kimliği zaten belli.
Hı hı.
Ama içerikte tabii ki bu zamana baktığınız zaman hani bazen unutulduğu anlamda bazen sistemler olur. Bizler de bunların tamamen var olduğunu, genlerden bu tarafa kadar aktarılarak devam ettiğini, geleneksel sanatımızın yaşıyor olduğunu ve insanların bunları tanıdığı zamandaki tekrardan mutlu olduklarının bir ispatıyız. Niçin ahilik geleneği diyoruz, usta çırak ilişkisi diyoruz?
Hı hı.
İşte bu amaçla baktığınız zaman bu sanatın çekirdekten, mutfaktan yetiştiği ve bu örneklerinin görebildikleri, yaşayabildikleri bir ortam da hazırlanıyor. Çeşitli fuarlarda ve festivallerde var oluyoruz. Ve insanlar bu oyunları orada workshop olarak da görmüş oluyorlar. Çocuklarımız bu konuda onlara gördükleri zaman mutlu oluyorlar. İşte geçmişte kendilerine ait olan bu kültürün bu zamanda da var olduğunun en azından delilini ve ispatını yaşamış oluyorlar ki bence çok önemli bir adım olmuş oluyor. Çocuklar sorabiliyorlar. Neden yapılıyor? Nasıl olabiliyor?
İşte bu sesler nasıl çıkıyor? Bunlar da bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Demek ki bizler de önemli bir misyonun içerisinde olduğumuzun tekrar bir teyidini yaşamış oluyoruz ki bu da çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki sadece çocuklar değil, gençler de aynı şekilde. Hatta baktığınız zaman geçmişte işte Karagöz sanatını izleyen, takip eden, bugün yaşça belki büyük olan ama tekrardan bu nostaljiyi yaşatıyorsunuz diyerekten çok teşekkür eden insanlarımız da oluyor. Ve dolayısıyla baktığınız zaman gerçekten bir köprü kurmuş oluyoruz. Bu da içerikte tabii ki doğasını bozmadan. Yani nedir bu? İşte biz geleneksel sanatta nedir bizim de anladığımız verilen tasvirlerin yapılma meselesidir.
Hı hı. Hı hı.
Hep yıllardır geleneksel Türk gölge oyunu efendim nedir? İşte oyundan ibaret midir diye akıllarda kalmıştır. Halbuki değil.
Değil aslında, değil mi?
Geleneksel sanat tabii.
Evet.
Tabii geleneksel sanatta baktığınız.
Ben hemen dünden bugüne neler değişti, neler var, bildiğimiz Karagöz ve Hacivat'a neler eklendi ya da neler eksildi? Bu konuda da sizden bilgiler almak istiyoruz.
Tabii ki geçmişteki klasik oyunlarımız vardı Osmanlı dönemine ait. Dolayısıyla tabii ki o dönemin insanları bunlardan anlıyordu. İşte meydanlarda toplanırdı insanlar. Meydanlarda Karagöz ve Hacivat'ı izlerlerdi. O döneme ait o lehçeler, o kelimeler kullanılırdı. Tabii ki sadece Karagöz değil, bizim seyirlik oyunlarımız, orta oyun, meddah ve bizim el kuklamız, yani ibiş kuklamız vardı.
Hı hı.
Tabii ki buna baktığınız zaman Karagöz'de bu zamanda bu zamanın anlayacağı çocukların diliyle hitap etmek çok önemli. Hani bunun kuşaktan kuşağa dediğiniz zaman nesiller zaten değişmiş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bugün bir de işte baktığınız zaman çizgi film seyrediyor bu çocuklar. Siz geleneksel sanatı, bu kültürü nasıl seyredeceksiniz? Doğal olarak yine Hacivat ve Karagöz'ün kimlikleri esas.
Hı hı.
Ama tabii ki bugünkü güncel konulardan doğaçlama yaparak da olsa bunun öz kimliğinden yine hiç bozmadan, ödün vermeden o çocuklara sevdirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla gerçekten bu konuda da çok başarılıyız. Hatta bunun örneklerini şöyle de söyleyebilirim size ben. Yaşadığımız örnekler tabii ki bunlar. Geçmişte Gülhane'de Karagöz ve Hacivat oynatılırmış.
Hı hı.
Şimdi biz yaklaşık 4 yıldır İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Ramazan etkinliklerine davetli olarak geliyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Kadir Başkan'ın da daveti üzerine. Ve orada bakıyorsunuz gerçekten insanlarla çok güzel bir diyalog ve aynı zamanda o meydanda Karagöz ve Hacivat oynatılıyor.
Evet.
Yani bunları oynatanlar bizleriz. Ve bakıyoruz milyonlar etrafımızda. Çoluk, çocuk, büyük, küçük, yaşlı demeden herkes orada. Ve bu gelenek 4 yıldır orada devam ediyor. İnanın milyonlara ulaştı.
Hı hı.
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde bu konuda gerçekten kutlamak lazım ki böyle özel bir görevi de bize tevdi ettiği için. Amaç gerçekten insanlarımızı hem mutlu edebilmek, hem huzurlu kılabilmek, birlik beraberliğimizi sağlama noktasında bence de çok önemli bir adım. Çünkü bu yaşayan kültürlerimiz geçmişe özlem olmuş olsa da insanları mutlu ettiği anlamda da özel ve güzel bir yerde diye düşünüyorum. Kendim bunu da çok güzel de yaşıyorum, onu da söyleyebilirim.
<laughs> Evet.
Şöyle bir bakıldığı zaman büyük bir el işçiliği de isteyen bir şey. Aynı zamanda kıvrak bir zeka da gerekiyor.
Evet.
Çünkü hani o Karagöz'le Hacivat'ın yaptığı konuşmalar bir anlamda gazete gibi, bir anlamda haberlerin okunması gibi, öyle değil mi?
Estağfurullah.
Geçmişe bakıldığında zaman zaman hatta yasaklandığı bile olmuş eğer yanılmıyorsam.
Evet.
Hani yapılan yanlışları dile getirdiği için yapan sultan bile olsa korkusuzca dile getirilebilmiş.
Çok doğru. Doğru. Evet.
Çok önemli bu anlamda birçok işi birden yapması gerekiyor. Bu işi yapan ustanın sanıyorum.
Evet. Evet, çok doğru Funda Hanım. Şimdi içerikte baktığınız zaman gerçekten geçmişte bazı yasaklamalar olmuş. Geleneksel sanatımızın veya diğer sanat biçimleri içerisinde olmuş ama artık zaman değişti. Bugün özgür ve hür bir iradenin içerisinde topluma bakış açısıyla ilgili bir hükümet kuruluşumuz da söz konusu. Baktığınızda gerçekten bugün ifadelerimiz olsun ve bu anlamda geleneksel sanatı icramız olsun, aynı zamanda devletimizin de desteği var. Dolayısıyla hem yurt içi hem yurt dışı çalışmalarımızın da gerçekten devlet tarafımızdan desteği olması hasebiyle baktığınızda uluslararası boyuta da taşındığı bir noktası vardır geleneksel sanatımızın. Yani ben bunu birebir de yaşayan bir insan olarak da övünçle de söyleyebilirim, gururla da söyleyebilirim. Dünyada gerçekten güzel bir oluşum söz konusu. Ülkemizi tanıtılması, ülkemizi anlaması, insanların birebir bu konudaki sanatları, zanaatları tanıması ve Türk ulusunu tanımaları noktasında gerçekten önemli bir misyona da adım atıyor devletimiz. Şimdi bugün baktığınız zaman gerçekten bizler de bu konuda çok övünç duyuyoruz. Bizler de gerçekten bu heyecanı yaşıyoruz. Bakın dünyada çok değişik şeyler de olabiliyor ama kültür gerçekten bütün her şeyi aşabiliyor.
Hı hı.
Birebir diyalog sağlamış oluyorsunuz. Ben burada ülkemizde yapmış olduğum atölye çalışmaları olsun ve birebir bu tanıtımları yurt dışında da aynı şekilde yapıyorum. Hani bu işin dili, ırkı, mezhebi hiçbir şey olmaksızın diye baktığımızda gerçekten önemli bir birleştirici bir noktasının olduğunu da görmek lazım.
Evet.
Şimdi bakın bu deriden çalışmalar dedik. Tabii ki özel bir yeri var. Hani bahsettik ki bu işin sadece Karagöz boyutunda oyun tarafı yok diye. Nedir? Bakın yurt dışında oyun oynattığınız zaman insanlar bakıyorlar ki bu işi kaç kişi seslendiriyor, kaç tane bir ordu var diye bakıyor. Yani kaç kişilik bir kadro var diye bakıyor.
Hı hı.
Halbuki bir oynatıcı hayali ama yaklaşık 15-20 tane sesi çıkartan bir hayali, yanına da yetiştiği yardağı var, yani çırağı var.
Evet.
Dolayısıyla insanlara bu dünyada gerçekten çok ilginç geliyor. O kadar özel ve köklü bir kültür ki bu. O kadar değerli bir kültür ki dünya da bunu anlıyor ve tanımaya başlıyor. Biz işin bir boyutunu daha fazla koymaya çalışıyoruz. Burada diyoruz ki dünyaya hedef koyalım. Gittiğimiz her yerde sadece Karagöz oyunu değil, arkasında bu işin nedir, temelde nasıl yapılıyor da anlatmak için dünya çocukları dahil, ülkemiz çocukları dahil bu işin deriden tasvirlerle çizimini, tasarımını, nasıl yapıldığını, yapılırken hatta bunlarla konuşulduğunu, ilk işin aşaması bu olduğunu, Dolayısıyla deriye temasını, perdedeki o tamamen tasvirlerini tutarak onlar da hadi gelin bakalım siz de bunlardan ne anladınız?
Hı hı.
Onları da bir oynatmalarına önem veriyoruz. Şimdi geçmişte bunlar var mıydı yok muydu bunlar tartışılabilir ama ben çok geçmişe bakarak hareket eden bir yapıya sahip değilim. Günümüzde neler yapabiliriz? Günümüz insanına <laughs> nasıl hitap edebiliriz? Ve aynı zamanda günümüz insanına bunu nasıl sevdirebiliriz? Benim derdim o.
Evet efendim.
<laughs>
Ve aslında çok güzel de bir şey yapıyorsunuz. Dediğiniz gibi bütün bunlar adına sanıyorum Çin'e kadar uzanıyor, doğuya gidiyor gölge oyunun ilk ortaya çıkışı. Asya kökenli ama yayılmasında ve bu denli hayat bulmasında da Türklerin etkisi çok fazla imiş. Bundan böyle de yaşatılmasında da tabii ki sizin gibi gönüllülerin desteği çok önemli.
Çok doğru. Çok doğru.
Özel...
Bu bahsettiğiniz misyon çok önemli Funda Hanım.
Hı hı.
Gerçekten Türkiye'de baktığınız zaman biz nice şehitlerle bezenmiş bu toprakta, onların yanında bizler hiçiz ama bu topraklar için nice canlar gitmiş. Dolayısıyla bu toprağın değeri, bu toprağın insanı ve onların bizler torunları olarak baktığınız zaman aslında bizim yaptığımız misyon onların yanında belki hiç kalabilir ama en azından onları şad etmek ve bu toprağın gerçekten değerini anlatabilme noktasında, sevgisini anlatabilme noktasında, edep ve terbiyesini anlatabilme noktasında bizler de bir aracı oluyoruz.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten kültürün içerisinde var olmak çok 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 önemli ama en önemlisi de insan unsuru. Bakın gerçekten dünyamızda birbirini anlayamayan insanların vermiş olduğu şu anda sıkıntılar var. Hepimizin üzüldüğü.
Hı hı.
Eğer gerçekten gerçekten bizler birbirimizi anlamış olsaydık, hepimiz insanız çünkü. Dedik ya bu işin mezhebi yoktur diye. Dolayısıyla hepimiz birbirimizi anlamış olsaydık, bu kültürlerin, bu şarkıların, bu sözlerin, bu türkülerin hepsinin bir yeri var olduğunu insanlar anlamış olsalar, bir de biz anlatmak için yine devam edeceğiz. O zaman savaşlar olmaz. Ben şimdi bakıyorum gerçekten bu kültürün içerisinde var olur iken, dünyaya bir şeyleri anlatmaya çalışırken, ülkemizde bir şeyleri anlatmaya çalışırken, acaba diyoruz bu kadar saçmalıklar, bu kadar olumsuzluklar niye diye. İşte demek ki insanlar birbirlerini fazla tanımıyorlar. Bir yerlerde bir eksik var. Onun için çok çaba sarf etmek gerekiyor Funda Hanım.
Evet.
Onun için biz biz olma noktasından çıkıp biraz daha bu işin çaba sarf etme tarafında olup gerçek kimliklerimizde biraz daha fazla fazla da olsa çalışmamız gerekiyor. İnşallah dünyamızda güzel barış olsun. Dünyamızda güzel bir huzur olsun. İnanın hepimiz bu haberleri ve içerikleri duydukça çok üzülüyoruz. Ve hepimiz bunun etkisindeyiz. Benim de heyecanım zaten buradan geliyor. Siz aramadan önce de böyle bakıyorum etrafa, haberlere bakıyorum ki bir sürü çocuk ölüyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle de şöylesi bayram günlerinde insanın gerçekten ruhu kararıyor ve
Yani Funda Hanım aslında soruna. Evet, evet, buyurun.
evet. Ve çocuk dediğiniz gibi asıl önemli olan da o. Onların daha hiçbir suçu yokken biz kendi kendini anlatamayan ya da anlaşamayan büyükler yüzünden onların yaşadıkları. Bu arada şöyle bir bakıyorum dünya çapında yapılan etkinliklere, işte İsviçre'de Türk Günü'nde, Hollanda'da, Almanya'da gösteriler gerçekleşiyor.
Evet.
Gölge oyunuyla, Karagöz'le ilgili.
Evet, evet.
Selçuk Efes Festivali, aynı zamanda Tayland'da World Music and Shadow Festivali diye çok güzel bir gölge oyunu festivali görüntüleri var.
Evet, evet.
UNESCO'nun Tiyatro Yaz Okulu'nda bu öğretiliyor. Yani demek ki aslında çok da geçmişte kalmadı. Her an yanı başımızda, her an çocuklarımıza bütün bu duyguyu, bu dünyayı yaşatabileceğiz.
Kesinlikle.
Öyle ki evinizde Karagöz Hacivat yok mu?
Tabii.
Tıklayın olsun diye bir sayfa bile buldum.
Yani şimdi bakın ben tabii mesleğimize döndük. İçerikte siz yine bunu devamı neticesinde haklısınız. Bunları benim anlatmam da gerekiyor muhakkak. Ve özel bir gün gerçekten bu bayramda.
Hı hı.
Bunları anlatmak beni de çok mutlu ediyor muhakkak. Ama yılmadan Türk'ün işi bu. Çalışması gerekiyor ve azimle ne yaptığını bilmesi gerekiyor. Onun için ben geleneksel sanatın içerisinde ilk önce halkla birleşmesi, halkın ne istediği, çocuklarımızın bugün neyi görmek istediğiyle alakalı çalışmalar yapıyorum.
Evet.
Dedim ya 32 yıl içerisinde hiç acele etmeden bu sesleri dinleyerek küçükten büyüğe kadar baktığınızda ne vermem gerekiyor hesap ederek çalışmalar yapmaya başladım.
Hı hı.
İlk başta tabii ki ilk bayan Karagöz'ümüz Merve İlken, benim yeğenim olması hasebiyle Türk ulusunun, Türk toplumunun tekrardan geleneksel sanata bakış açısını biraz daha ilme kazandırabilmek, aynı zamanda gençleri ve anneleri de teşvik edebilme noktasında Merve İlken'i yetiştirdim.
Evet.
İyi ki de yapmışız.
Hı hı.
İyi ki de olmuş. Neticede nelere gelecek, nereye getirecek? İşte bakıyorsunuz annedir çocuğa kültürü anlatan, tanıtan, söyleyen. Bakın biz gerçek değerlerimizin anlatılabilmesi noktası bugünkü teknolojinin çocukları esir aldığı bir yerden başlıyoruz biz.
Evet.
Bilgisayar, çizgi film ve baktığınız zaman saatlerce bu çocuklar bunların başında duruyorlar. Diyelim ki öğretmen okulda çocuklara ders anlatacak. Diyelim ki büyük bir şey anlatacak çocuğa. Çocuk dinlemiyor ki, aklı başka bir yerde. Şimdi biz üreticiliği kaybettik.
Evet.
Maalesef ki maalesef biz kendimiz üretemediğimiz, bize ait olan bir emek vermediğimizden dolayı, alın teri de olmadığından dolayı maalesef ki maalesef dediğim gibi bazı şeylere yenik düşmüş durumdayız.
Hı hı.
Geçmişte iyi ki işte şunlar bunlar olsun dedik ama galiba biz bazı noktalarda hızlı gidiyoruz. Frene basamıyoruz.
Eğitmenliği ailelerden başlattığımız anne baba olarak ben de babayım. 3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Eğer ben eğitimi çocuğuma evimde veremezsem ki onlar zaten o internet evde, çizgi film evde. Hadi bakalım çocuklar şuradan şunu yapalım dediğimiz zaman of anne ya da of baba ben kalkamam, sebep? Bu daha çizgi film bitmedi.
<chuckles> Evet.
Veyahut da internette şu var bu var. Şimdi bakın bu bizim gerçeğimiz. Hani yurdumun malı dediğimiz meseleler vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
İlkokul düzeylerinde başlayıp da anlatılan şeylerdi bunlar. Onlar ne kadar öz kelimelerdi. Onlar ne kadar öz yiyeceklerdi o dönemlerde. Her şeyin bir özü vardı.
Evet.
Şimdi biz bugün biraz daha dikkat etmemiz gereken çocuklarımızın eğitimiyle alakalı. Eğitim sadece okulda verilmiyor. Eğitim anne babadan, evden başlıyor. Ama bugün hani dedik ya çocuklarımızı, aileleri dinleme noktasında biz çeşitli fuar, festivallerde olma sebebimiz oydu. İnsanları dinlediğimizde. Dedim ki çocuklarınızla iletişimi nasıl kuruyorsunuz büyüklere?
Hı hı.
Vallahi dedi anne işte evde yemek yapar, işte ben de sabahın köründe işe giderim, akşama bir vakti gelirim. İyi ama çocukla hiç iletişim kurulmuyor mu? Şimdi bakın sebep o kadar basit, o kadar önemli ki. Şimdi tamam dünyada herkes bir meşgale içerisinde.
Evet.
Herkes kendini kurtarma çabası içinde. Özü bu. Ama değerlerimiz çocuklara ayrılan zaman ne kadar? Çocuklar kendilerini ifade edebiliyorlar mı? Paylaşabiliyorlar mı? Anlatabiliyorlar mı? Ondan sonra suçlusu internet ve televizyon. Şimdi bakın bu kadar önemli bir noktanın, bulgunun çok uzağına gitmemek lazım. Biz bütün çocuklarımıza belirli yaşına bakmadan ellerine cep telefonu veriyor muyuz? Veriyoruz.
Doğrudur efendim. Yetişkinlerin de bu anlamda bir hayli, üstelik belki de %100 yetişkinlerin bunda olumsuz etkileri var.
Hepimizin. Hepimizin.
Hepimiz sorumluyuz bu gidişten, bu gidişattan.
Evet, evet.
O yüzden de böyle kültürümüze dair, geçmişimize ve insanı aynı zamanda üreticiliğe de yönlendiren, düşünmeye de yönlendiren her ne kadar değer varsa biz de sahip çıkıp bu işle ilgilenenleri mutlaka konuğumuz etmek istiyoruz ki haberdar olsun tüm dinleyenler diye.
Tabii ki. Tabii ki. İşte burada Karagöz'ün önemi nereden geliyor biliyor musunuz? Bizim milyonlar dediğimiz İstanbul'daki çalışmalarımız ve yurt dışındaki çalışmalarımız. Ben dedim ya bunları hem aynı zamanda üreten bir insanım. Geçmişte geleneksel sanat evlerde oynatılıyormuş. Çocuklar tarafından o kadar muazzam bir ilgi görüyormuş ki. Düşündüm. Madem ki bu geleneğimiz geçmişte atalarımız böyle yapıyor. Ben de deriden olan tasvirleri ama küçük ama büyük boyutlarda yapayım. Bunlara güzel bir perde de tasarlayayım. Şimdi çocuklar geliyorlar aileleriyle. İşte kendini ifade edemeyen çocuklar burada o Karagöz'ü evlerinde oynattığı gibi Arkadaşlarıyla da onu paylaşabiliyor.
Ve böylelikle de çok güzel kapılar açılıyor önlerinde, eminiz.
Yani nesilden nesile de devam etmiş oluyor.
Biz keşke zaman olsa daha uzun süre dinleyebilsek sizi.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle bu güzel bayram sohbetini gerçekleştirdiğiniz için Sayın Veral.
Ben çok teşekkür ediyorum ben de Funda Hanım. Gerçekten TRT kanalı bizim için çok önemli, ulusal bir kanalımız. Hem belgeseller ve TV noktasında gelip çekimler yapan TRT'mize, aynı zamanda işitsel noktada radyonuza gerçekten sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi bayramlar diliyoruz bir kez daha.
Bizlerde bir dolu paylaşmak istediğimiz muhakkak bir şeyler var. Funda Hanım belki bu heyecan içerisinde ancak bunu anlatabildik.
Sağ olun, sağ olun.
Türkiye'min bayramı tekrardan kutlu olsun. Rabbim inşallah dünya genelinde bütün insanlara huzur nasip etsin. Gerçekten huzura ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Sağ olun. İyi günler diliyoruz. İyi bayramlar tekrar.
İyi günler, iyi günler Funda Hanım. Çok
Ve sizlere de çok teşekkür ediyoruz sevgili dinleyicilerimiz. Bu bayram gününde de bizlerle birlikte olduğunuz için programı hazırlayan Cumhur Özmakinacı, teknik yönetmenimiz Sabahattin Sevinç ve sunucunuz ben Funda Koray. Görüşmek dileğiyle önümüzdeki hafta Salı günü yine İzmir'de, yine Sesli Rehber'de. Hoşça kalın.
Sesli Rehber.